Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugünkü dersimiz atıf harfleri. Kitabımızın Sıfırdan Arapça Öğreniyorum kitabımızın da 96. sayfasına geldik. Nedir atıf harfleri? Bu çok önemli bir konu. Aslında ileride daha müstakil konu başlığı altında işleyeceğiz atıf konusunu. Bu harfleri öğreneceğiz bu dersimizde. Kelime veya cümleler aynı hükme bu harflerle bağlanacak. Son derece önemli. Tabii nedir yani bu atıf harfleri? En meşhuru vav. Hani V diye bizim Türkçemize de V diye geçmiş. Örneğin bir tanesi. Bu örnek üzerinden bir giriş yapalım. Sonra diğer atıf harflerini işleyelim. Şimdi bir atıf harfi var. Mesela vav bir atıf harfi. Atıf harfinden önceki kelimeye matufun aleyh deniliyor. Bakın önce hangi kelime var? Fatımetü kelimesi var. Bu cümle nasıl bir cümle? Bir fiil cümlesi. Necahat Fatımetü ve uhtuha. Fatıma ve kız kardeşi, uhtün değil mi? Uhtuha. Bu ha Fatıma'ya gidiyor. Fatıma ve kız kardeşi başardı. Bakın fail müennes olduğu için fiil de müennes olarak geldi arkadaşlar. Başa gelen fiil de tekil olur. Yani fail 2 veya 3 kişi daha fazla da olsa başa gelen fiil değil mi? Tekil olur. Ortada gelseydi çoğul ikili olurdu. Yani Fatımetü ve uhtuha neceheta olurdu. Ama bizim konumuz şimdi o değil. Ama böyle ara ara hatırlatmalar yapıyorum ki unutuyor çünkü öğrencilerimiz. Evet. Necahat Fatımetü ve uhtuha. Fatıma ve kardeşi başardı. Şimdi vav atıf harfi. Atıf harfinden önceki kelimeye, şu Fatımetü kelimesine matufun aleyh, yani üzerine atfedilen diyeceğiz. Atıf harfinden sonraki kelimeye veya cümlede olabilir, sonra göreceğiz. Ne deniliyor? Matuf. Atıf harfinden sonra ne geliyormuş? Matuf. Atıf harfinden sonra gelene matuf deniliyor. Peki harekeye dikkat edelim. Matufun aleyh, yani kendisine atfedilen hangi harekeyi alıyorsa, bakın matuf da aynı harekeyi alıyor. Şimdi ne işe yarıyor? Bir daha, şimdi burada diyoruz ki necehat Fatımet, Fatıma başardı. Bir daha necehat kelimesini söylemeye gerek yok. Necehat uhtuha demeye gerek yok. Onun için bir tek fiil altında her ikisi de birleşmiş oluyor. Yani necehat Fatımetü ve uhtuha, Fatıma ve kız kardeşi başardı. Halbuki atıf harfi olmasa necehat Fatımetü ve necehat uhtuha diyecektik. Ama atıf harfi sayesinde Arkadaşlar ne yaptık? Buradaki Fatıma'ya ben atfediyorum. Yani onun gibi, onunla aynı görevi üstleniyor. Aynı fiili işlemiş oluyor demek istiyorum. Onun için üzerine atfedilen deniliyor. Necahat değil bakın. Yani neyi ilk defa söylemişsek onun gibisini demek istiyorum demek oluyor. Fatımetü. Tamam arkadaşlar. Evet. Şimdi nelerdir bu atıf harfleri? Yani aynı hükümde oluyor. 10 tane atıf harfi var. Bunları ezberlememiz gerekiyor değerli arkadaşlar. Birkaç defa aynı videoyu izlersek bakın oradan görerek daha güzel aklımızda kalır. Evet, baştan itibaren 10 tane atıf harfine cümle örnekleriyle birlikte bakalım inşallah. Evet. Raca'al yevme Muhammedun ve Halidun. Yukarıdaki gibi yani. Raca'a döndü. El yevme bugün, Muhammedun ve Halidun. Muhammed ve Halid döndü. Şimdi fail burada Muhammedun ve Halidun. Hangisi atıf harfi? Vav atıf harfi. Atıf harfinden sonraya gelene ne deniliyordu? Matuf. Burası matuf. Peki nereye atfettin sen bunu? Atfedilen üzerine, bu matuf atfedilen. Üzerine atfedilen hangisi? Muhammedun. Bir daha Muhammedun yani fiili tekrar etmeye gerek yok. Aynı hükümde ortaklar. Yani tekrar Raca Halidun dememiz gerekmiyor. Bir vav koyuyoruz. Muhammed ve Halid bugün döndü demiş oluyoruz. En çok kullanılan atıf harflerinden biri de F. Hatta buna fa takibiye denilir. Akabinde, hemen. Yani zaman bakımından bir gecikme yok. Tertip ve sıra gözetir diye bilgi vermiş gramer alimleri. Evet. Dehalel müderrisu, öğretmen girdi. F, bakın buradaki F atıf harfi. Akabinde, akabinde veya hemen vakafet telamizu, öğrenciler ayağa kalktı. Öğrenciler ayağa kalktı. Görüyor musunuz? F iki tane cümleyi birbirine atfetti. Yani cümle olarak öğretmen dedi girdi. Arkasından öğrenciler ayağa kalktı. Cümle atfı var burada. Evet, burada bakalım. Dehalel medresete Aliyyun fe Halidun. Evet. Okula girdi. Kim girdi? Aliyyun. Bakın Ali. F koydu araya atıf harfi. Halidun. Akabinde de kim girmiş? Halid girmiş. Okula Halid, akabinde de okula Ali, akabinde de Halid girdi diyor. Evet. Sümme. Böyle bazen arkadaşlar fiil, hani ilk önce mesela fiilin cümlesinin kuruluşu fiil, fail, mef'ul yapıyoruz ama bazen böyle Vurgu vermek için ne yapılabilir? Bazı kelimeler ön tarafa çekilebilir. Evet. Er-ricalu ekelut ta'ame. Adamlar ya da erkekler yemeği yediler. Bakın ne yaptı? Er-ricalu çoğul bir kelime. Adamlar yemeği yediler. Fiil başa gelseydi ekeler ricalu olacaktı. Tekil gelecekti. Ama müptedadan sonraya kaldığı için yani aslında fiil cümlesinin faili isim cümlesi olarak yaptığımızda müpteda adını almış oluyor. Bu kadar yani. Ama ortada gelen fiil görüyorsunuz çekimli oluyor. Fail çoğul aslında ama ona fail demiyoruz. Müpteda diyoruz. Ortaya gelen fiil böyle çekimli geliyor. Ekele gelmiyor. Ekelu. Evet, adamlar yemeği yediler. Sümme. Bakın burada sümme atıf harfidir. Arkadan cümle atfediliyor. Çünkü fiil başladığı an fiiller cümledir. Şeribul kahve. Sonra kahve içtiler. Adamlar yemeği yediler, erkekler yemeği yediler. Sonra kahve içtiler. Kahveyi içtiler de diyebiliriz. Arkadaşlar onu biz Türkçe'de yapıyoruz. Onlar mef'ul olarak yapıyor. Neyi içtiler? Kahveyi içtiler. Ekele bürtükalen, bir portakal yedi. Ev tüffahan veya bir elma yedi. Bakın burada da ev, kırmızıyla gösterilen yer. Bir portakal veya bir elma yedi. Yani tam hatırlamıyorum. Öyle veya öyle. Demek bunun için ev kullanılıyor. Ev ne demekmiş? Veya ya da bizdeki Türkçe olarak karşılığı. Nekalel habera Aliyyün ev Feridun. Nekale nakletti. Haberi nakletti. Ali veya Ferit. Haberi Ali veya Ferit nakletti. Burada da görüyorsunuz ev atıf harfi, Aliyyün matufun aleyh üzerine atfedilen. Çünkü evden sonrası yani atıf harfinden sonrası ne deniliyor? Matuf. Matuf. Evet, eme bakalım. Bu etufahan. Ekelte bir elma mı yedin? Em bürtükalen yoksa bir portakal mı? Demek ki bu em yoksa demek. Em atıf harfi, bürtükalen matuf. Bakın buradaki tüffahan da matufun aleyh üzerine atfedilen. Bir daha tekrarlamıyor. Aynı hükümde birleşmiş oluyor. İmma. İmma'nın manası ya, ya da, ister. Yani bu da vav'la kullanılıyor arkadaşlar.
Em bakın genellikle böyle soru harfiyle beraber geliyor. İmma da vav'la beraber geliyor. Ketebe ileyküm size yazdı. İmma hasenun ve imma salihun. Yani ya Hasan ya Salih yazdı. Yani iki defa ya ya demek için imma kullanıyoruz. Vav var arada. Ketebe ileyküm imma Hasan ve imma Salih. Hasan ya Hasan ya da Salih size yazdı. Hatta var. Hatta harfi cerlerin arasında da geçmişti. Atıf harfi olarak da kullanılabilir. Nasıl yani bakalım. Ekele semekete balığı yedi. Hatta ra'saha başına kadar, başı da dahil olmak üzere. Buradaki hatta semeketeye atıf yaptığımız için atıf harfi oldu. Ekele semekete balığı yedi. Hatta ra'saha başı da dahil, başını bile yedi. Yani ne yapmış oldu? Başı da dahil olmak üzere es-semekete matufun aleyh oldu. Ra'saha matuf oldu. Aradaki hatta da atıf harfi oldu. La, bakın nefi, olumsuzluk anlatıyor. Halilun katibun. Yani aslında cümle burada bitebilirdi. Halil bir yazardır. La şairun ama cümle devam ediyor. Şair değildir. Olumsuzluk veriyor. Dolayısıyla la'dan sonrası matuf oluyor. Katibun da değil mi? Matufun aleyh üzerine atfedilen. Olumsuzluk böyle bu şekil geliyor. Lakin, fakat bunun aksine manasında lakin, hani bize de geçmiş bu kelime. Maca es-seyyidu, efendi, beyefendi gelmedi. Mana yapıyordu? Olumsuz. Olumsuzluk yapıyor. Nefi harfi yani olumsuzluk harfi. Efendi gelmedi. Lakin hadimuhu. Fakat hizmetçisi geldi. Şimdi lakin atıf harfi, hadimuhu derken hadimu matuf neyin üzerine atfetti? Bakın aynı hareke aldı. Çünkü matufun aleyh yani gelme fiili seyyiduya da yani matufun aleyh üzerine atfedilen es-seyyidu. Ma zebehal cezzaru kasap boğazlamadı el bakarete sığırı lakin şaten fakat bir koyun boğazladı. Lakin burada kendisinden önce matufun aleyh olduğu için nedir? Lakin bir atıf harfidir. El bakarete matufun aleyhtir. Yani koyun boğazlamadı. Şaten fakat bir sığır boğazlamadı fakat bir koyun boğazladı. Yani matuf şaten. Çünkü kendinden önce el bakaraya atfediliyor. Bir daha mazebeha tarzında değil ama lakin ne yapar? Kendinden öncekinin olumsuz, yani bunu öyle bir şey yapmadı fakat şunu yaptı.
Manasında. Bel, belki, bilakis, hayır, öyle değil. Örnekten bakalım. Harece minel imtihani Yusufu. Yani imtihandan Yusuf çıktı. Ha ondan sonra ay pardon pardon yani manasında bel, bilakis. Yanlış söylemişim gibi yani. İmtihandan Yusuf çıktı. Pardon hani biz öyle pardon falan deriz ya. Bunlar da bel, bel Osmanu. Yani Osman çıktı. Evet, atıf harflerini şimdilik bu kadar görelim. Çünkü zincirleme yapıyoruz bu dersleri. Bir dahaki derste artık şu ana kadar öğrendiğimiz konularla ilgili ayetleri işleyeceğiz. Sevgilerle efendim.